Evet, Akkuş iklimlendirme. Yasin Akkuş şu anda AIRFEL marka hermetik kombimizin bakımlarını yapıyor. Kendisinin fanlarını söküyor, dağıtıyor. Evet, kirli mi? Yasin Usta.
Evet.
Evet, fanımızın içini şöyle gösterelim. Bunlar temizlenecek. Oralara çek Yasin Usta. İçindeki konuş.
Böyle gördüğünüz üzere.
Yüksek sesle.
0543 652 49 81 Şahin Bey Gaziantep.
Evet Yasin Ustam, sizdeyiz.
Böyle bakımlarını yaptık. İçini temizledik.
Göster müşterimize.
Fanını taktık.
Şunu elinize al. Temizlenen yerleri göster.
Böyle.
Yeni halini görsünler.
Bu arada hep arı, sinek falan dolmuştu. Bu şekil fanımızı temizledik.
Tamam.
Yerine taktık. Bu şekil.
Havasını basacağız. Hava hiç yok.
Tankının havası hiç kalmamış. Birazdan takıp bunu da size göstereceğim. Herkese hayırlı günler.